Merhaba dostlar, Furbol Mania kanalımıza hoş geldiniz. Futbol içeriklerimizin devam etmesi için kanalımıza abone olup videoları beğenerek bize destek olabilirsiniz. İyi seyirler.
UEFA Konferans Ligi grup aşamasının 4. maçında, deplasmanda Bulgar ekibi Ludogorets'e 2-0'lık skorla yenilen Fenerbahçe'de gözler tamamen lige çevrilmiş durumda. Sarı lacivertli ekip Süper Lig'in 12. haftasında deplasmanda oynayacakları Adana Demirspor maçı hazırlıklarına başladı. Ligde de Trabzonspor yenilgisi sonrası yeniden galibiyet serisine başlayarak zirve mücadelesini sürdürmek isteyen Fenerbahçe'de sakatlar son dönemin en çok konuşulan gündemi olmuştu. Bugün gerçekleştiren idmanda teknik heyetin yüzünü güldüren bir gelişme yaşandı. Sakatlığını atlatan Fenerbahçe'nin Brezilyalı orta sahası Fred idmanda yer aldı. Tecrübeli futbolcunun görüntüsü sosyal medyada gündem oldu. Fred'in Adana Demirspor deplasmanında kadroda olup olmayacağı henüz netlik kazanmadı. İsmail Kartal'ın oyuncunun son durumuna göre karar vermesi bekleniyor.